Ha, dedim ki hocam Allah aşkına siz bu işin pirisiniz. Doğru söyleyin. Erkekler kadınlarda ilk nereye bakıyor? Niye gülüyorsunuz ayol? Bilimsel bir şey sordum. Cevabını burada verir mi bilmiyorum. Ben sordum, cevabını muhtemelen yayın içinde alırım. Çocukları konuşacağız, kıskançlığı konuşacağız, bizi konuşacağız, hayatı konuşacağız. Doktor Zafer Akıncı geliyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, şükürler olsun.
Şükür.
İyiyim.
Sorumun cevabını şimdi mi verirsiniz, ilerleyen dakikalarda?
Şimdi soru tabii çok kompleks sorular bu, bunlar. Çok basit sorular değil, çok zor sorular. Neden çok zor sorular?
Zor sorular, ben de geliyormuşum.
Evet.
Heh.
Ee, şöyle ki bizim e, hayatımızla ilgili çok parametre var bizim mutluluğumuzu engelleyen. Şimdi mesela insanlar çok böyle basit, hafife alıyorlar. E, kafaya takma, mutlu ol. Nasıl takma ya? Şaka mı yapıyorsun sen?
Ya.
Şakacı mısın? Nasıl takma?
Hayat o kadar kolay mı?
Takıyorsun ya. Takıyor. Uzmanlar takmıyor mu? Yani bir çalışma yapsak, bilimsel araştırma. Uzmanlar, işte psikoloji, psikiyatri uzmanlar ne kadar çok kafaya takıyorlar.
E siz ne kadar çok hikaye duyuyorsunuz, şaka gibi.
Ya takmaz olur mu bir insan, hiç etkilenmez?
Yüzlerce binlerce insanın hayatına giriyorsunuz yani.
Tabii. Tabii. Hiç etkilenmez olur mu? Sorun şu. Kafaya takmamak mümkün değil, takarsın. Sadece ondan nasıl baş edeceğini bilmek.
Yalnız biz erkekler nereye bakar, kadınlar da ilkten buraya nasıl geldik hocam ya?
Onu.
<laughs> Ha?
Ya çok değişik şeyler.
Neyse geçiyorum, tamam, sonra söyleyeceğim.
Çok. Çok e, biz Zahide ile arka tarafta çok acayip sohbetler ediyoruz.
Hocam.
Böyle <laughs> ilginç sorular geliyor. O ilginç sorular
Ay hepsini yayında soramıyorum. Daha neler neler soru, neler kaynatıyoruz.
çok çok e, ilginç de cevapları var. Hepsinin bilimsel karşılığı da var. Bazı şeyleri izah da edemiyoruz. Geçen sene bir televizyon kanalında dedim ki bir erkeğin aklından günde en az, bak en az on sekiz kere cinsellik geçiyor. Bu istemsiz. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Ee, bunun bilimsel çalışmasını da yayınladım kendi Facebook'umdan nasıl diye.
Niye gülüyorsunuz kız?
Müthiş kızmalar.
Adam bilimsel bir şeyden bahsediyor bak doktor.
Tabii müthiş kı- kızanlar oldu.
Heh.
Böyle bir şey olur mu? Bir tanesi kimmiş o, sapık mı bilmem ne. Ya.
Hocam ben daha beterini duyup duymuştum bunu, üç saniyede bir falan. Artık hiç iş güç yapamaz halde demektir bu yani.
Tabii. Aslında öyle değil. on sekiz kere kısmı doğru da ben bu bilgiyle ne yapalım? Şimdi tamam, bunu öğrendik.
Ha, ne işimize yarayacak?
Bu bilgi ne işimize yarıyor? Ben de diyorum ki kadınlara, yok ey kadınlar diyorum.
Adamı işe göndermeyelim.
Bir gün öncesinden eşinizin aklında nasıl kalırsanız gün boyunca periyodik belirli bir frekans taramasıyla akıldan o geçiyor, o görüntüler, o şeyler geçiyor.
Aa, bak.
Dolayısıyla takıntılı şekilde, yani obsesif e, görsel uyaran şeklinde, yani habire habire E, eşini düşünen kişiler gördüm ben yani.
Az da olsa diyorsunuz.
Şimdi burada evet az da olsa.
Peki bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi güzel bir şey söylediniz.
Heh, evet.
Burada bir tüyo var hepimize.
Evet. Evet.
Şimdi adam bize ertesi günde düşünsün, o görüntü kafasından gitmesin diyoruz da o görüntü ne zaman, hani ha, ne zaman poz verelim? Ne yapalım?
Şimdi şöyle. <laughs> Çok güzel bir soru. Çok samimi bir soru. Şimdi bir kere psikolojide küvet etkisi diye e, working memory, e, hafıza kuramlarında e, küvet etkisi diye bir şey var. O şu.
Anam küvetten poz vereceğiz, nasıl yani?
Küvet yok.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Şimdi bir insan küvette dururken gövde suyun içinde, ayak ve baş dışarıda ya. Bilim bize diyor ki insanlar en çok bir olayın başını ve sonunu hatırlıyor. Arasını hatırlamıyor çok fazla.
Ha, nasıl başladığınız, nasıl bitirdiğiniz önemli.
Dolayısıyla kapıyı açarken ki ilk tepki, ilk neyle karşılaştı? Bir de akşam yatmadan son on dakika, bunun da bir bilimsel çalışması var. Çocuklara şimdi birazdan tavsiye edeceğim. Bir çocuk ders çalışırken son yarım saat, uykudan önce yarım saat bunu tekrar ederse bu çocuk gece boyunca işte R E M, non-R E M, S E M diye bir uyku döngüsü var. O döngü içerisinde sürekli bu geliyor aklına. Aynen öyle de. Ben kadın olsaydım, böyle bir bilimsel çalışma var. Kadın olsaydım, yatmadan önceki son on dakika nasıl bir görüntü varsa o kafasına giriyor. Şimdi bak bizim eşlerimiz nasıl bir şey çiziyorlar portre mesela gece son on dakika yatmadan önce. Lambayı söndürdün mü? Şunu yaptım mı? Bunu yaptım mı? Hadi yat, zıbarda yat. Mesela bak ya şimdi ben size böyle diyorum da bunun değişik versiyonu. İlla karikatürize ediyorum, öyle değil de böyle.
Siz devam edin hocam.
Hı.
Ben bir selfie çekeceğim. Bunu da Instagram'a fotoğraf koymadık ya. Sorular gelir, güzel şeyler gelir.
Eyvallah.
Ha.
Dolayısıyla biz e, nasıl bir doğal programımız, nasıl bir doğal programımız inanın bana.
Ama hayat böyle ya. Ne kasacağız yani?
Tabii.
Yaşıyoruz birebir.
Son on dakika adama nasıl bir görüntü olduysa beyninde tekrar ediyor. Şimdi kadınlar burada şeyi itiraz ediyor. Niye hep biz? E çünkü kadınların beyninde bu çok fonksiyonel değildi o yüzden. Yani adamın kafası böyle çalışıyor diye. Peki bir kadının beyninden cinsellik günde ne kadar geçiyor? İki günde bir kere geçiyor. Tabii.
E arada büyük fark var. Ne yapacağız? O açığı ne yapacağız?
Kadında prolaktin diye bir hormon var. Prolaktin hormonu kadında annelikle ilgili. Kadın çok e, duyguları şey. Peki şimdi bazı kadınlar, kızlar şunu diyebilirler. Hayır hiç de öyle değil diye. E ben bunun bilimsel çalışmalarını hem de vaka örnekleriyle çok gördüm. Öyle değil. Bozulmuştur. Kadın çok fazla erkek kadar cinsel isteği varsa bir ayarlarda sorun vardır.
Ha.
Bunu engelleyen hormonları var kadınların.
Normalde bu kadar değil. Yani bizim normalimiz böyle demek ki.
Değil. Değil.
Peki.
Şimdi biz nereye geldik ya? Ne?
Hocam evet, nereye geldik ya? Şu şey öncesi, kulis öncesi muhabbetlerden. Hocam çok hoşuma giden bir haber var.
Evet. Buyurun.
Zeka geni çocuklara kimden geçiyor?
Kadından mı?
Ay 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 söyleyişlere bak.
Erkekten mi?
Tabii ki kadından. <laughs> Tabii ki. Benim anneme sorsanız, benim bak benim anneme birisi sorsa, dese ki bu çocuğun zekası kimden?
Vallahi ben demedim.
Tabii ki estağfurullah tabii. Yani bizim de bir kat. Her zaman her zaman anneden. Ne diyor çalışma, ne diyor?
E valla bilimsel çalışma şöyle diyor. Bir baba zeka genlerini oğluna asla aktaramıyor. Bir erkek zeki ise bunu annesine borçlu. Kıt anlayışlı bir erkekse sorumlu yine anne.
<laughs> Yine <laughs>
<laughs> Babasının oğlu şeklindeki övünme zeka bakımından tarihe gömülüyor sayın seyirciler. Kültür bakımındansa babalar övülmeye devam edebilir tabii, kültürel değerleri aşılayabilir. Zeka bakımından artık anasının oğlu, niye oğlan niye kıza yazmamışlar bunlar? Anasının oğlu söylemi geçerli. Bir başka tanımlamayla erkekler kendi zeka genlerini asla ve asla oğullarına aktaramıyor. Sadece kız evlatlarına, o da en çok yüzde elli aktarabiliyor. Kocanız zeki ise anasına dua edin.
evet.
Kayınvalideye dua edin bu durumda.
O yüzden kayınvalidemize hemen bugün itibariyle bir çiçek yaptırıyoruz. O, o ona götürüyoruz. Anneciğim, Allah senden razı olsun. Şu güzel insanı doğurdun. Bize hediye ettin diyoruz. <laughs> Bunu, bunu diyoruz. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Bak çok ilginç bir noktaya geldik. Okul başarısında bunun bilimsel çalışması var. Okul başarısında acaba zeka ne kadar etkili? Şimdi inanılmaz bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Yüzde yirmiden daha fazla değil.
Aa, yüzde yirmi mi?
Tabii. Tabii.
Çocuğun zekasının olup yeterli olup olmadığı.
Süper zeka olması hiçbir işe yaramıyor. Ortalık üstün zekalı başarısız çocuklarla dolu. Bir sürü var. Peki okul başarısında ilk ne lazım derseniz, marshmallow diye bir deney var.